Değerli hastalarımız, ben Egepol Hastaneleri Genel Cerrahi Bölümünden Operatör Doktor Mustafa Atak. Bugün sizlere bir konuyu aydınlığa kavuşturmak için sesleneceğim. kırk yaşın üzerinde meme muayenesi için gelen hastalarımızdan duyduğum en önemli iki tane soru, endişe ya da korku var. Bir tanesi mamografinin bize zararı var mı? İkincisi de canımız yanacak mı? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yeni nesil mamografi cihazlarıyla, yani tomosentez ya da dijital mamografi isimleri de verilen bu cihazlarla çok daha az radyasyonla ve hemen hemen hiç olmayan acıyla, acı yok artık, mamografi tetkiklerinizi, çekimlerinizi çok rahat yapabiliyoruz. Bu cihazların bize bir artısı da önceki klasik mamografi çekim cihazlarına göre yüzde kırk daha fazla tanı koyabilme ihtimalimiz var. Yani çok daha ayrıntılı, net, güzel görüntüler ve kesit kesit görüntüler alabiliyoruz. İstediğimizde ilaçlı çekim bile yapabiliyoruz ve en çok korktuğunuz, endişe ettiğiniz soruların cevabını size vermek istedim. Artık lütfen korkmadan, endişe etmeden meme muayenesine gelmenizi istiyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.